Maç başlamadan önce dedik ki B planları çok önemli. Ama B planları zamanında kullanman lazım.
Galatasaray'ın B C planı var.
Şimdi hepsi. Sen şimdi Krasic'i koyuyorsun ama çok geç koyuyorsun.
Tabii hepsi var.
Şimdi Fenerbahçe'ye baktığın zaman silahlarına, Galatasaray'ın silahlarına bakıyorsun daha fazla ve daha üretken oyuncular var. Hepsi. Şimdi Fenerbahçe'nin savunması bakma sen çakılı oynuyor. Şimdi top pas yapıyor ama Fenerbahçe yavaş yapıyor ama pozisyon yok. Top yüzdesi bakıyorsun Fenerbahçe'de ama pozisyon yüzdesi
elli dokuza kırk bir.
Ne zaman ne zaman Fenerbahçe'de?
pozisyon.
Ne zaman?
Bölüm bölüm. Bölüm bölüm.
Bak Sinan bir şey söyleyeyim.
Görüntü de öyle de
Genelde elli dokuza kırk bir hocam.
İlk kırk beş dakikaya baktığında Galatasaray Fenerbahçe'yi sürklase etti derken iki tane temel faktörü söylemek lazım.
yarattı pozisyon.
Bir, Fenerbahçe'nin alışılmış oyun şablonu ne? Bol pas.
Tabii.
Bol pas. Önce bol pas.
Eline pas.
Peki Galatasaray önde arkada öyle bir alanı daralttı, bastı ki diyor ki ya uzun oyna ya da topu kaptır. Uzun oynarsan Semih'le Dani çıkıyor alıyor.
Evet.
Ya pas yapmaya çalışırsan, pasla çıkmaya çalışırsan üç tane, üç tane işte o zaman Bekir'in, Orhan'ın, hatta Egemen'in acemilikleri o baskıda çıkıyor.
Çok güzel özetledi hocam. Boğdu. Üç tane pozisyon elde etti.
Bekir ne yaptı? Sağ bekte aldı, döndü. Umut'un önüne bıraktı.
Hocam.
Volkan'ın da hocam, Volkan
Hocam.
Ha.
degaj atacağı yerde topu verdi, golü atıyordu.
Şimdi kısacası kısacası ha, tamam Volkan'ın şimdi Volkan'ın sakatlanması Fenerbahçe için bir şanssızlıktır.
Onu nasıl kaçırdılar yani? Umut'un Bulut'un kaçırdı pozisyon.
Yani kalecinin e, yapmış olduğu Mert'in orada bir e, timing hatası var ayrı.
Evet. A, çok çok basit bir hata.
Şimdi ama gerçekler var. Baktığın zaman o olmasa o olmasa ben başkasına.
Sen büyük resme bakıyorsun. Büyük resimde de Galatasaray iki kat önde.
Ben ben aynısını söylüyorum. Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın silahlarını analiz ettiğin zaman Galatasaray'ın daha fazla silahı var, daha fazla A B C planları var ve daha etkili oyuncuları var. Yok. Şimdi bakın Kayıt santrafor değil, santrafor yapıyorsun. Ama şeyde öyle değil. Galatasaray'da öyle.
Galatasaray'da öyle değil.
Umut sapına kadar santrafor.
Burak.
Elmander de santrafor. Yani oynamayanları saymıyorum.
Oynamayanlar söylüyor.
Yani ortaya geldiği zaman ortaya geldiği zaman şimdi Christian Baroni'ye bakıyorsun yavaş, Topal'a bakıyorsun yavaş.
Yani bütün kadro kadro geneline baksın.
E, topuz kısıtlı yeteneği. Sadece koşuyu açık kapatmaya çalışıyor. Alex'in açığını e, adam kovalamada. Ama öteki tarafta döndüğün zaman Galatasaray'ın etkili oyuncuları var. Bireysel olarak adam geçen, hızlı, teknik, pas atan her türlü oyuncuları mevcut. Zorlamıyorsun. Yani bugün bakıyorsun Galatasaray'ı aslında yani Fenerbahçe'nin gollerine baktığın zaman işte yine söylüyorum, iddia ediyorum.
Bireysel inisiyatif.
Şans, bireysel olarak şans. Onun için Fenerbahçe şu an Galatasaray'ın gerisinde. Ve buna bir de Aykut'un geç hamleleri, malzemeyi iyi kullanmayışı. Ya ben buradan soruyorum Aykut'a. Yani Krasic yirmi dakika kaçta girdi Krasic oyuna?
İkinci yarı girdi Krasic.
Yani, bir dakika kaçta
Çok çok geç girdi. Yok geç.
Hayır, hayır.
girdi?
altmış dokuzda.
altmış dokuzda altmış dokuzda.
altmış dokuz, yani altmış
altmış dokuzda.
Son yirmi dakika.
dokuzda.
Ama Sinan,
Son yirmi dakika.
Hocam.
ben seninle aynı fikirde değilim. Niye değilim? Bak, Fenerbahçe bir kabus gibi ilk devrenin son dakikasına kadar geldi.
Evet.
Son dakika bir şans golü buldu mu? Buldu.
Doğru.
Oh dedi. İlk devre üç sıfır dört sıfır bitecekken bir bir gitti. İkinci devreye baktığınız vakit Fenerbahçe daha fazla pas yapıp toparlanmaya başladı. Bu dakikada Fenerbahçe'nin iki ikisi geldi.
Ve Galatasaray on kişi kalınca Aykut dedi ki, Aykut Kocaman, ben çıkartayım Krasic'i, ben bu maçı kopartayım dedi. Kopartayım derken kopartıldı. Şimdi şunu söyleyeyim sana, dakika altmış dokuz, maç iki iki, Krasic'i oyunu almışsın, Galatasaray on kişi.
Aynen.
Kim derdi ki bu maçı Galatasaray ilk doksan dakikada kazanabilir?
Zor ihtimaldi.
Hocam bir canlı bağlantımız var.
Evet.
E, canlı bağlantımız var. Dilerseniz sevgili seyirciler Erzurum'a uzanalım ve Erzurum'da muhabirimiz Osman Altun Terim'in yanında Galatasaray yöneticisi Sedat Doğan var. Osman, neler söyleyecek konuğun yanında Sedat Doğan?
Evet.
Osman, bizi duyabiliyor musun? Söz sende. Sedat Doğan maçla ilgili nasıl bir değerlendirme yapacak?
Sıkıntı var.
Tabii üç G bağlantısı olduğu için sanırım e, seste bir gecikme var. <laughs> e, Osman bizi duy- duyamıyor sanırım. Arkadaşlarımız o teknik...
Herkese iyi akşamlar önce stüdyodaki ve ekran başındaki herkese.
Evet, devam et Osman.
Ee, Erzurum'da, Erzurum Yeni Erzurum Stadı'ndan e, bu akşam çok e, önemli bir maç vardı. Evet şu an evet ben sizi duyuyorum. Ee, üç iki kazandı Galatasaray biliyorsunuz. Kupa töreni yapıldı ve şu anda yanımızda Galatasaray yöneticisi Sedat Doğan var. Ee, Sedat Bey, neler söyleyeceksiniz? Görüşlerinizi alalım.
Ben önce tüm teknik heyetimizi ve takımımızı yürekten kutluyorum. Çünkü Fenerbahçe gibi önemli bir rakibe karşı on kişi kalıp maçı domine etmek neredeyse, yani biz öyle izledik, çok kolay bir şey değil. E, o maçı kazanmak da çok kolay bir şey değil. O sebeple öncelikle takımımızı tebrik ediyorum. Teknik heyetimizi tebrik ediyorum. E, bu sene görüldü ki Galatasaray çok yüksek bir kondisyon seviyesiyle oynuyor. Çok iyi transferleri var. Çok oturmuş bir takımın üzerine hem de. O sebeple e, bu galibiyet bizi çok mutlu etti. Şunu söyleyebilirim bu maçla ilgili. Bu sene herhalde bizim tarih yazma senemiz. Yine böyle önemli bir maçta on kişiyle önemli rakibimizi, kıymetli rakibimizi yendik. O anlamda bir tarih daha yazdık diye düşünüyorum.
Bugün sahada büyük bir mücadele vardı ki tribünlerde çok güzel görüntüler vardı maç başında. Fakat daha sonra bir takım istenmeyen olaylar oldu. E, açıkçası siz e, bu durumla ilgili ne söyleyeceksiniz? Ya burada yöneticilerin biraz daha e, ılımlı tavırlar takınması, ılımlı söylemlerde bulunması bu durumun düzelmesinde etkili olur mu?
Biz bunu sürekli zaten dile getiriyoruz. Ben şunu söyleyeyim, yani e, elinizde bir meşale var. Yani o meşale buraya bir kere nasıl giriyor? Hangi takımın taraftarı olursa olsun, ister benim taraftarım olsun, ister Fenerbahçe'nin taraftarı olsun. Yani o meşaleleri niye getiriyorsunuz? Birinci soru. İkinci soru, yani yanan bir meşaleyi karşı taraftaki insanlara kırk elli metreden atmak insanlık mı değil mi? Bunu herkesin bir düşünmesi lazım.
Ben atanlar adına, yapanlar adına utanç verici bir şey olarak görüyorum. Yani biz yöneticiler bir yere kadar yapabiliyoruz ama e, her zaman e, Sayın Ahmet Çakar'ın da sevgili hocamın hep söylediği bir şey var. Kuralları tam uygulayacaksınız. Biz de hep bunu söylüyoruz. Eğer bu kişileri kameraya çektiyse güvenlik güçleri derhal yakalasınlar ve altı bin iki yüz yirmi iki sayılı kanunu hiçbir ayrım gözetmeden, hiçbir tolerans göstermeden bunlara cezalarını versinler. Bu iş ancak böyle temizlenecek.
Peki Galatasaray'da transferle ilgili önemli gelişmeler yaşandı. Melo da bugün sahadaydı. Maç sonunda sevinenler arasındaydı. Ee, siz transferde daha bir hamle bekliyor musunuz? Yani Fatih Terim'in sizden herhangi bir talebi oldu mu transferle ilgili?
Bizim her zaman söylediğimiz bir şey var. Galatasaray'da transfer bitmez. Çünkü bir takım planlaması yapıyorsunuz. Oyuncularınız sakatlanabiliyor. Onun için Galatasaray sürekli e, bu işleri takip ediyor. Bununla ilgili bir ekibimiz var zaten. Fatih hocamıza yardımcı olan. Bütün sene boyunca devam ediyor bu. Yani biz uygun koşullar ve uygun zemin olduğunda eğer bir eksiklik görüyorsak bunu her zaman takviye ederiz.
Peki e, bugünkü bu coşkuyu herhalde e, kutlayacaksınız. Zor bir maç oldu, zor bir galibiyet oldu. Umut Bulut da iki gol atarak takıma katkıda bulundu ve bir de penaltı yaptırdı. Umut için neler söyleyeceksiniz?
Yani Umut zaten hocamızın çok istediği bir kardeşimizdi. Zaten kalitesi de belli olan bir oyuncu. Galatasaray'a ben çok fayda göstereceğini düşünüyorum ama şöyle de bakmak lazım. Galatasaray bir takım oyunu oynuyor. Yani sadece tek bir kişinin çabasıyla değil, herkes canını dişine takıyor. İstatistiklere bakarsanız ben inanıyorum ki herhalde bugün yedi sekiz oyuncumuz on bin metreler, on bir met-, on bir bin metreler arasında bir mesafe kat etmiştir. E bu kadar bastığınız zaman işte on kişi bile kalsanız karşı tarafı on bir kişilik, on iki kişilik oynuyor musunuz gibi, e, nasıl söyleyeyim, hani ezmek demeyeyim ama bayağı domine edebiliyorsunuz.
Başka son olarak eklemedi, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani bugünkü olaylar bir daha gösterdi ki, tribün olaylarından bahsediyorum. Biz hala yan yana maç izleyemiyoruz. Bu çok acı bir şey maalesef. Fakat hem basının, hem yöneticilerin, hem taraftarın önünde giden, e, tribün liderlerinin bu işe çok dikkat etmeleri lazım. Yani bu iş e, insanların canını yakacak, yani sadece kulüplerin değil insanların canını yakacak noktaya geldi. O sebeple mümkün olduğu kadar e, suhuletle ve e, sakin bir şekilde bizim konuşmamız lazım. Birbirimizi kucaklamamız lazım. Yani inan yöneticiler arasında e, bazı bir iki istisna hariç herhalde pek e, sert şeyler olmuyor. Biz kucaklaşıyoruz, merhabalaşıyoruz. Yani onun için herkesin buna dikkat etmesi lazım ve güvenlik güçlerinin hangi stat olursa olsun, hangi taraftar grubu olursa olsun hiçbir tolerans göstermeden kanunu uygulamaları lazım.
Bugün bir de e, Şeref Tribünü'nde Abdurrahim Albayrak, siz ve diğer e, yöneticilerin Aziz Yıldırım aleyhine yapılan bazı tezahüratları durdurmak için büyük bir çaba gösterdiğinizi gördüm.
Yani şimdi bizim taraftarımızın kendi takımına destek olması lazım. Bizi başkaları ilgilendirmiyor. Bu Aziz Bey olsun, başka biri olsun. Biz ne kadar çok kendi taraftar, kendi takımımızı desteklersek takımımızı o kadar yüreklendirmiş oluruz. Ve şunu da, şuna da emin olsun taraftarımız. Ne kadar çok oyun durursa bu tip hareketlerden dolayı bizim takımımızın konsantrasyonu o kadar etkileniyor. Onun için sadece takıma destek olmak lazım. Başkalarıyla uğraşmayı ben çok çok doğru bulmuyorum. Bir de demin söylediğim gibi bu tip hareketler iki tarafı geriyor. Siz bir şey yapıyorsunuz, diğer taraf iki katını yapıyor. Ondan sonra karşı taraf dört katını yapıyor. Bu böyle gidiyor. Yani bu nefrete, bu kine, bu sevgisizliğe bizim son vermemiz lazım. Yoksa biz yöneticilik de yapamayız, takım da kuramayız, futbolumuzu da ileri götüremeyiz.
Çok teşekkür ederim. Tekrar başarılar diliyorum. Sağ olun.
Osman, sana teşekkür ediyoruz.
Evet, e, Sedat Doğan'la birlikteydik.
Ee,
Görüşlerini aktardı. E, canlı bağlantılarımız oldukça tekrar birlikte olacağız.
tamam Osman, teşekkür ediyoruz. Ee, ilerleyen dakikalarda yine Erzurum'dan canlı bağlantılarımız olacak. Tabii Sedat Doğan'ın dikkat çektiği konulardan bir tanesi e, sahaya atılan meşaleler ve o meşaleler de insanlara isabet ettiği için burada gerçekten belki de futboldan öne konuşulacak şeyler var.
Bu yasayı bak, bu sporda şiddet yasası çıktı ama sadece sadece birilerine sadece bu yasa.
Evet, evet. Herkes uygulanmalı.
Tamamıyla tamamıyla işte gittiler şike bilmem ne çıkması zaten bu konu ne için çıkıyor çıktı bu şey yasa. Birinci şeyi taraftarlarla ilgili holiganizmim. İkincisi işte basın masın falan filandı.
Yorumcuları da susturmak amaçlı vardı, vardı, vardı.
Yorum falan filan neyse. Üçüncüsü iş, o, o, o tarafı düşünülmedi.
Fakat <laughs> tam tersi oldu.
E baktın ya şimdi burada Sayın Sedat Doğan çok güzel anlatıyor. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Hoca da söylüyor. Ya belli. Orada adamlar belli. Ya bunlara iki sene, üç sene, beş sene ver cezalarını.
Sinan, yüzde yüz haklısın.
Bu arkadaşlar bitti ya, bu kadar ya.
Şayet bugün, şayet bugün Erzurum'da oynanan Galatasaray Fenerbahçe değil de Galatasaray Milan veya Fenerbahçe Spartak Moskova Şampiyonlar Ligi öneleme veya Şampiyonlar Ligi grup maçı olsaydı sizce o meşaleler atılır mıydı?
Bitmiştik, bitmiştik. Yok yok yok, atılmaz.
Ha, buradan bir yere geliyorum.
Bu stada girer miydi o önemli.
Hayır.
Giremezdi.
Atılır mıydı? Niye? Çok açık. Cüneyt Çakır bu akşam benim kriter, hiç kimse kızmasın. Çok kötü bir yönetim yap, e, sergilemiş. Üstelik milat dediğimiz, bakın üç Temmuz süreci geride kaldı. İnsanların canı yandı, şu oldu, bu oldu. Milat dediğimiz gece Türk futbolu çok önemli, çok önemli bir sıfır noktasını kaçırmıştır. Meşale bir kere atılır, toplatır. İkinci attımı çalır, düdüğü çalarsın. Doğru soyunma odasına gelsin. Bakın beyler şimdi keyfinize edersin. Ne olur biliyor musunuz bu?
Bir daha olmaz.
Sezonun ilk maçında. Bir daha devlet meşale sattırtmaz. Meşaleyi içeri alan polis aman der, anamızı ağlar.
Peki. Hocam şunu, şunu da ilave yaparsak senin adına.
Reklamdan sonra görüşelim.
Şunu bir dakika. Evet. Şöyle bir şey de yapabilirsin. Şimdi oradaki o meşale yakanlar belli. Hepsi belli polis. Bunları yarın deşifre ettiğin zaman bunların hepsini bu yasayla ilgili altı bin iki yüz yirmi ikili bunlara altı ay, bir sene, iki sene boykotları ver sahaya girmeye.
Tabii ya.
Bu sevgili
O en güzeli.
Tabii ya.
Sinan, bu devletin görevi, devletin kolluğunun görevi. Hakemin, spor adamının görevi.
Hukukun da yapması lazım.
Vermiş sana yetkiyi ya. Meşale bir defa okey. Bir defa. İkincisinde çal düdüğü girecek.
Hocam burada doğru.
Hocam reklamdan sonra konuşalım Rasim Ozan
Tamam.
Tek bir şey söyleyeceğim.
Kütahyalı. Hayır, girmemiz lazım.
Burada doğru ama Galatasaray hakemle almıştır. Lafı çok ağır. Ben bunu hocama soracağım.
Hakem kararıyla almıştır demiş.
Onu, onu
Ben bunu,
Kararıyla.
reklamdan sonra konuşacağız.
ben bunu hocama soracağım.
Onu reklamdan sonra konuşacağız. Aynı zamanda bir hatırlatma yapalım sevgili seyirciler. Reklamların ardından da yine bu derbinin, ezeli derbinin özet görüntüleri ve tartışmalı pozisyonları Beyaz Futbol'da olacak ama şimdi kısa bir reklam arası.